Allah Allah. Oğlum, bunlar nereden öğrenmişler lan? Kim bunlar?
Vallahi bilmiyorum da belli ki İskender bu sefer büyük oynuyor. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Arkadaşlar sakin, sakin, sakin. Tabii ki de bir açıklama yapılacak. Zaten sizleri de bugün bunun için çağırdım. Kırmadınız, geldiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Ancak sorduğunuz soruların muhatabı ben değilim. Bugün hakkımda çıkan haberlere bir açıklık getirmek istedim. Ancak dediğim gibi bu açıklamayı benim yapmam doğru olmaz. Bu konunun asıl muhatabı aramızda
Yok.
ve biraz sonra siz de kendisiyle tanışacaksınız. Hakkımdaki iddialara hanımefendi cevap verecek.
Ben Çiçek Görgülü. Yaşıyorum. Çiçek.
Beni kimse itmedi. Nişanlım da kaçırılmadı. Kaçtı. Yapma. Yapma. Çünkü İskender Kayabeyli'yi o bıçakladı. Ben İskender Kayabeyli'nin yanındayım. Çünkü o masum. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum.
Çiçek Hanım lütfen bir cevap alabilir miyiz?
Çiçek.
Tamam, tamam, tamam. Bizimle geliyorsunuz. Alalım.
Ne yapıyorsunuz? Bir açıklama verebilir misiniz?
İskender Bey, sizi de alalım.
Tabii adaletin tecelli etmesi için ne gerekiyorsa.
Çoğu gitti, azı kaldı, sakin.
Ali.
Belirttiğim adrese teslim edecekler. Sen sözünü tut yeter.
Nereye götürüyorlar?
Rüya araba şurada. Gelin.
Ömer! Ömer!
Heh.
Gel kardeşim gel.
Buraya geleceklerinden emin misin?
Başka nereye gidecek ki? Burada yaşıyormuş. Delireceğim ya. Buradaymış bunca zaman.
Tamam sakin ol. Şey için söyledim yani emniyete falan mı gitsek acaba diye.
Polisler, gazeteciler. Yine aynı şey olacaktı. Benim onu yalnız yakalamam lazım.
Niye böyle bir şey yaptı sence? Var mı aklında bir şey?
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim.
Efendim birader. Ha bekliyoruz biz. Emin misin? Ha e, iyi peki madem. Tamam.
Ne oldu?
Bir şey yok ya, çıkmışlar onlar, onu söylüyor.
Başka bir şey var. Yüzünden belli.
Ee, Çiçek'le İskender. Emniyetten kol kola çıkmışlar.
Gizlice kimsesiz karanlıklar derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok daha derin.
Çiçom.
En candan arkadaşım, ruhumu saran gece, kalbimdeki yaralar.
Nasıl oldun?
İyiyim. Çiçom yaşıyor. Şaşkınım çünkü tüm bu oyunları anlayamıyorum. E korkuyorum. Çünkü eninde sonunda gerçekler ortaya çıkacak.
Ya korkma, hem sen bir taraftan onları korumaya çalışıyorsun, hem de Çelebi'nin fişini çekmeye çalışıyorsun.
Söylemesi kolay.
Neyi?
Korkmamayı.
Ne demek bu?
İnsanlar gerçekten sevince korkar. Ama sevdikleri için korkar. Sevdiklerinin başına bir şey gelmesin diye korkar. Sevmekten korkmaz yani, altını çizerim. Yani kısacası benim korkum, sevmekten korkmayanların anlayabileceği bir şey. Senin değil.
İkidir bana korkak diyorsun, farkında mısın?
Değil misin?
Değilim.
Bak, bak işte bu senin kalkanın. Böyle kendinden emin bakıp öyle değilmişsin gibi görünmek.
E çünkü öyle.
Ne güzel kandırıyorsun kendini. Seven insan korkmaz. Eyleme geçer.
Ya bu mevzu nasıl dönüp dolaşıp yine benim başıma patladı ben anlamıyorum ki.
Sen bir düşün istersen.
Rüya.
Ne?
Hadi savcıdan izni al, daha fareyle görüşeceğiz. İşimize bakalım.
Aynen. İşimize bakalım.
Ne yapıyorsun ya burada?
Ömer işler iyice karıştı lan.
Oğlum aramak yerine buraya kadar geldiysen karışmıştır. Ne oldu?
Öyle bak şimdi. Ben bu Anıtlar Kurulu'ndaki bütün belgeleri inceledim, tamam mı? İnsanların da şöyle bir ağzını da yokladım. Bu sarnıç davetten önce sit alanı ilan edilecekmiş. Yani kurul neredeyse kararı veriyormuş zaten.
Ee, niye verememiş?
Ya ona bir cevap yok da bir şekilde hemen bu karar erteleniyor. Sonra da davetin izni çıkıyor. Bu.
O zaman Çelebi ilk başta kararı ertelettirdi. Ondan sonra da izni çıkardı. Yani dananın kuyruğunun koptuğu yer bura mı diyorsun?
Aynen öyle kardeşim de. Bu sefer dalaveri çeviren Çelebi değil oğlum.
Çelebi değil kim? İskender mi?
Rüya'nın babası Kenan Yıldırımlar.
Ne diyorsun oğlum?
Kurulun başkanı Kenan Yıldırımlar'ın üniversiteden arkadaşıymış.
Emin misin?
Ya araştırdım kardeşim. İnşallah yanılıyorumdur ama durum böyle bu.
O zaman işin içinde bir tek Kayabeyliler yok. Rüya'nın babası da var.
Aynen öyle.
Oğlum bu kız Sarnıç olayındaki herkesi hapse attırmak için kendini paralıyor. Şimdi kendi elleriyle babasını cezaevine mi gönderecek?
Ne bileyim oğlum. Ah geliyor. Ne yapacak? Söyleyecek mi şimdi?
Yo oğlum, ben Çelebi'nin evinde Kenan'ı gördüğümü söylemedim. Neyse boş ver, bir şey söyleme.
Tamam.
Kötü haber mi?
Yo.
E senin ne işin var burada? Sarnıç'ı araştırmaya gitmiştin.
Araştırdım ya, yeni bir şey yok.
Sende ne var ne yok, bir şey öğrenebildin mi?
Çok hafriyat çıktığından bahsetti.
Tabii alt tarafta kazıyı yaptılar, sonra da mekana adam ediyoruz diye kılıf uydurdular.
Tamam da işte hangi şirkette çalışmışlar orası önemli.
Severoğlu hafriyat.
Dur, dur, dur.
Hiç boşuna bakma, adresi bulamazsın internette. Ama ben hemen öğreniyorum. Bir dakika.
Rüya.
Babacığım, e, ya bu Sarnıç'taki hafriyatları taşıyan firmayı nereden bulmuştuk?
Neden soruyorsun?
Sarnıç'taki yangın.
Rüya. Kızım sana bu işle ilgilenmemen gerektiğini daha kaç defa söyleyeceğim.
Tamam babacığım, sakin ol.
Rüya. Bak eğer beni seviyorsan bu işten uzak duracaksın, tamam mı? Yangınla ilgili hiçbir şeyle uğraşmanı istemiyorum. Anladın mı?
Tamam, anladım. Görüşürüz.
Ben şirketin adresini bulurum ya.
Tamam.
Ya sarnıç kelimesini duyması yetiyor. Hemen bir tepki.
Vardır bir bildiği ya.
Neyse kardeşim ben gideyim. Şu adresi bulduğum zaman size alo derim, tamam?
Tamam.
Sizde bir şey var.
<laughs> Yok canım, her zamanki halimiz. Bir şey yok.
Görüşürüz. Babamın bana tavrından ne farkı var bunun?
Neyin ne farkı var?
E ikiniz de bana çocukmuşum gibi davranıyorsunuz. Biliyorum artık, tanıyorum sizi o kadar. Bir şey saklıyorsunuz benden yani. Sen de babam gibi gidip benim kum havuzunda falan oynamamı istiyorsun.
Baban haklı Rüya. Senlik değil ki bu işler.
Nedenmiş?
Ya bir kere prenseslik olayına ters.
Yeter ya. Küfreder gibi prenses, aşağı prenses, yukarı prenses. Tamam yeter. Ömer, ben senin kafandaki kadından o kadar uzağım ki. Tahmin bile edemezsin. Yani deme artık bana prenses, tamam.
Tamam, eğer rahatsız oluyorsan.
Oluyorum, sevimli gelmiyor artık.
İyi.
İyi.
Rüya hem sen neden evine gitmiyorsun, biz böyle ikili gibi takılıyoruz seninle?
Takılmıyoruz. Bir sorunumuz var, onu çözmeye çalışıyoruz.
Tamam işte ben de diyorum ki sen olmazsan ben daha hızlı çözerim bunu.
Bana ihtiyacın yok mu?
Yok.
Yalnız hatırlatırım. Fareyle konuşan da benim, hafriyat firmasını öğrenen de.
Tamam bravo işte, aferin. Bundan sonrasında sen yoluna, ben yoluma.
Ömer ne oluyor ya? Bir konuşabilir miyiz? Ömer ne derdin var senin? Bir dökül, rahatla.
Ya benim bir derdim yok. Sabahtan beri bağırıp çağıran sensin.
Beni niye gönderiyorsun o zaman?
Öyle gerekiyor.
Bana söylemediğin bir şey mi var? Ömer söylesene.
Ayağıma dolanma.
Hiç öyle bir niyetim yok. Ozan mı?
Hmm, Ozan. Hafriyat firmasının yerini yollamış.
Hadi gidelim.
Rüya beni dinlemiyor musun? İstemiyorum.
Ben senin isteyip istemediğini sordum mu? O yangına sebep olmakla suçlanıyorum ben. Yangında evlatlarını kaybetmiş insanlar toplandı benim kapımın önünde. Hepsi beni suçladı. Biri kenarda duracaksa o ben değilim Ömer. O yangında insanların ölümüne sebep olan herkesin hesap vermesini sağlayacağım tek tek. Hepsini hapse attıracağım, anladın mı? Hadi. Hafriyat şirketinin burası olduğuna emin miyiz?
Yani Ozan'ın gönderdiği adres burası.
Nereye taşındılar acaba?
Yani bence bir yere taşınmadılar. İşleri görülene kadar burayı tuttular. İşleri bitince de kapattılar. Dümen yani hepsi.
E dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz.
Ne yapalım, bulacağız bir şey. Hadi. Kardeşim bu verdiğin adres boş çıktı.
Hiç şaşırmadım vallahi ya.
E oğlum buradan bir şey çıkmazsa tarihi eserlerin yerini öğrenemeyiz ki.
Kardeşim ben şimdi emniyete giriyorum. Bana bir iki saat verin, döneceğim size.
Ne var aklında?
Vallahi bir ihtimal. Dur bakalım ya. Arayacağım ben seni kardeşim, kapatıyorum.
İyi tamam. Beklemedeyiz. Bekleyin diyor. Sen neye bakıyorsun?
Acıktım ya. Böyle atıştırmalık yiyebileceğimiz bir yerler var mıdır?
Var, gel. Yetecek mi o sana? Başka bir şey yemez misin?
Hı. Yeter bana bu.
Ünlü bir yer mi burası?
Hmm. Herhalde ama asıl buraya yakın bir mekan varmış. Bu şairlerin, yazarların takıldığı bir yer. Orası çok güzelmiş.
Ne diyorsun? Hiç bilmiyordum.
John John'lu bir hikaye değil ya, ondan olabilir mi acaba? Ne, yalan mı?
Bana niye kötü davranıyorsun?
Davranmıyorum, yok öyle bir şey.
Var.
Yok.
Keyfim bilir.
Çorba çok güzelmiş ama.
Ne oluyor Ömer, konuşur musun? Yani konuşmayacağım, konuşmayacağım diyorum, dayanamıyorum sonra. Beraber bir şey yapmamızı bile istemeyecek ne olabilir?
Ya bu sarnıç olayı çok karışık bir olay. Onun için bunun içinde olmanı istemiyorum.
Neden?
Öyle.
Geçiştirme beni.
Ya geçiştirmiyorum işte. Direkt açık açık sana söylüyorum. Bu olay karışık bir olay ve senin bu olayın içinde olmanı istemiyorum ben.
Ay, babam gibi oldun iyice. Ne var Ömer ya?
Çok şey var.
Açıkla. Dilin çözülecekse bir tane alalım şundan. Sen bir iç onu, sonra konuş, dökül, önümüze bakalım. Olur mu?
Şefim. Abi şuradan bir tane büyük versene bana. Sar abi ve sana zahmet.
Ne yapıyorsun acaba?
Ya dediğim gibi bir efsane varmış işte bu şairlerin, yazarların takıldığı yerle alakalı.
Neymiş?
İşte burada bu şairler, yazarlar otururlarmış, içerlermiş, sohbet, muhabbet. Aralarında da bir tane kadın varmış. Vücudunda gezen bir iğne olduğundan bahsediyormuş sürekli.
Ee?
Ya işte o iğnenin bir gün gelip kalbinden yaralayıp öldüreceğinden korkuyormuş kadın.
Gerçekten var mıymış öyle bir şey peki? Yani iğne durumu.
Ya var mıymış yok muymuş orasını tam bilmiyorum ama kadın baya baya korkuyormuş işte. İşte iğne gelir kalbimden beni vurur, öldürür. Bir anda pat diye gider diye.
Buyur abi.
Sağ olasın. Bir de kalem var mı? Sağ olasın.
Ee sonra ne olmuş?
Dur anlatacağım dur.
Ömer.
Dur anlatacağım. E'si işte bunlar yine oturup bir gün muhabbet ederken, sohbet ederken aralarından bir tanesi kalkmış, masadan bir şişeyi almış. Kendi imzalamış. Dönmüş diğer yazarlara, şairlere de imzalatmış. Kadına uzatmış. Kadına demiş ki, bu şişeyi seneye bugün burada içeceğiz. Sen de o zamana kadar ölmeyeceksin.
İçmişler mi?
İçmişler. Şişeyi veren şair ölene kadar her yıl içmişler. Kendilerine ölmeme günü yapmışlar.
Güzel hikayemiş.
Güzel hikaye.
Tabii bana niye bunu anlattın diye sormayacağım sana. Artık ben sana bir şey sormayacağım zaten. Yani mecburi durumlar dışında. İşte Ozan'dan haber var mı? Sarnıç'la ilgili gelişme var mı falan gibi gibi şeyler.
Peki neden böyle bir karara vardın?
Çünkü bu soruların sende cevabı yok. Ya da var ama korkuyorsun. Bu saatten sonra senin korkularını yenmenle uğraşamayacağım.
Olur, en doğrusunu yapmış olursun. Da bu sende kalsın, olur mu? Sığar mı çantana?
Sığar herhalde de seneye mi içeceğiz?
Yani bir sene değil, kesintisiz iki gün bile sen bana katlanamazsın bence e, Rüya.
Benim adıma karar verme, rica edeceğim.
Tamam, senin adına konuşmayayım. Kendi adıma da şöyle bir şey söyleyeyim. Eğer sen geleceksen ben bir sene beklerim ölmeden. Yani o günü beklerim. Bu şişeyi içeceğimiz günü beklerim. Tabii geleceksen.